Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Celal Kasapoğlu'nun telefonuna gönderdiği mesajla kendisini tehdit ettiğini bildiren Mustafa Armutçu, sitesinde yaptığı haberde konuyla ilgili olarak Kasapoğlu'nun gönderdiği mesajı yayımladı. Mesaj şu şekilde: Ben Celal Kasapoğlu, bundan sonra Celal Kasapoğlu adı geçen iyi ya da kötü tek bir haber yaptığını görmeyeceğim. Bunu iyi anla. Bir daha uyarmayacağım. Celal ve Kasapoğlu kelimelerinin birlikte iyi ya da kötü tek bir haberinde kullanmayacaksın. Kim olduğum, kim olduğun sonunun ne olduğu hiç önemli değil. Bir daha görürsem yalanlarının, iftiralarının ve kulaktan dolma haberciliğinin acısını senden çıkartırım. Celal Kasapoğlu ile Mustafa Armutçu arasında başlayan gerginlik yargıya da taşındı. Son günlerde görevi sadece vatandaşı bilgilendirmek olan gazetecilere yönelik ölçüsüz tavırların artarak devam etmesi kamuoyu tarafından hoş karşılanmadığının bilinmesini isteriz. Özellikle Düzce siyasetinde gelecek vadeden kamuoyu tarafından bilinirlikleri her geçen gün artarak devam eden genç siyasetçilerin gazetecilik mesleğinde yaşını başına almış, hayatlarını kalemleriyle kazanan insanlara böylesi kabul edilemez davranış içerisine girmesi ise büyük bir talihsizlik olarak değerlendirilmeli. Düzce Belediye Başkanlığı gibi önemli bir mevkiye gelmiş Celal Kasapoğlu gibi gelecek vadeden genç siyasetçi kardeşimizin eleştiriler karşısında daha olgun, daha itidalli olması, seviyesini hiçbir zaman düşürmemesi en büyük beklentimizdir.